Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolcu hayvanlar oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar karakterlerimiz bunlar. Daha dolu karakterlerimiz var ama şimdilik bunlarla oynayacağım ben. Hadi bakalım. İşte bu aslanların arkasından gol atmaya çalışacağız. Futbolcular bilir zaten. Bizim boğa saldırıyor. Şunu at ona da. Hadi bakayım. Hadi. Şuraya doğru. Ya gol attılar. Kurt atayım. Kurt ona iyi atıyor. Kurt alırsın. Köpeği de atalım. Köpek iyi çalım atıyor. Hop şuraya doğru boğa. Şuraya doğru da hop. Pas verdik, öldü. Evet, tam şuraya. Hop. Böyle. Bu da böyle. Hadi hadi Allah senin. Evet sen. Arkadaşlar o şimdi o boğa onlara saldırıyor. Saldırsın bakalım. Yani biz de şunu atalım şuraya. Hadi bakayım. Patron çek. Çekti hadi. Yürü kalp. Hadi panda. Oy, pandayı çok güzel yere attık. O bizimdir. Hop. Çalım ve gol mü? Hayır. elli dört saniye kaldı. Hadi gol. Hadi. Al ve hadi alırsın panda. Hop. Burayı zorlamalıyız. Yürü timsah. Saldır. Bu oyunu bizim. Bu oyun bizim. Allah. <coughs> Allah.
<coughs> Arkadaşlar gol atamıyoruz. Kaybedeceğiz herhalde. Ve kaybettik. Kesin yani. Ana kazandık. Yeah, ekstra. Arkadaşlar herhalde bir saniye kala kazandık. Görmedim ben fazla. Ve iki tane topu var arkadaşlar bu arada. İki topla oynuyoruz. Aha gol. Hadi bakayım. Sevindim. Kazandı. Çevirdim arkadaşlar. Şans diye buna denir. Arkadaşlar devamını çekeceğim daha. Arkadaşlar bu arada bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İlk bunu atalım. Sonra köpecik. Sen de şunu ona at. Bu da gelsin gol. Hadi ya gol at. Arkadaşlar atamıyor işte gol. Öf mutlak üstüne çekti be. Ama tam da hı, ötekinin yanına atıyor. Hop, ben geldim diyor. Kurtumuz atmadı ve güzel bir falsoyla atamadık. Al panda hop. Ana kurbağaya bak. Kurbağayı atalım. Bö. Hop şunu al bakalım. Hadi be. Göbek sen at be. Şu kalbi nereye attık lan? Kalp nereye gitti ya? Hop panda. Panda orada durmalı. Ya gol attı. Kendini nasıl atıyorsun? Al ben de kurt atıyorum. Aslı arkadaş. Aslı arkadaş. Bizim kurt işe yaramıyor. Al lan şunu. Üçüncü gol gelmeyecek. Saldırın lan. Boğa da saldırıyor zaten. Kalp. Kurt. Hadi bakayım. Dın dın. Hop. Gol herhalde. Hadi bakayım, çevirdik arkadaşlar. Son round. Hadi. Kazanacağız lan bu roundu.
Hop şuna vur bakayım. Anam. Tamam. Vuruyordu ki. Hayır, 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 hayır. Boğa hadi. Helal lan boğa. Helal lan. Timsahı da attık. Sonracıma. Saldır lan. Ver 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 ver. Hadi bakayım. Attık. Gol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandım. Ve arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye.